Emre Koyuncu kanalına hepiniz hoş geldiniz krallar. Yeni videoyla karşınızdayım. Yeni videoda silah denememiz var sizlere. Ve birkaç ejder kesimi, efsun atımı falan bu tarz şeylerle karşınızdayım. Bölüm başlamadan, videoya geçmeden bir adet like bırakırsanız sevinirim. Şu sorulara da cevap vereyim. Neden bu kadar uzun süredir video atmıyorsun diye. Çünkü çarlarımızı yeni dizmiştik ve won boşları vardı. Sürekli farmdaydım. Hiç içerik çıkaramadım. Artık ticaret artı denemelerle karşınızdayım. Zırh denemesi yapacağız. Bu bölüm silah oldu. Diğer bölüm zırh olur. Böyle böyle denemelerle karşınızda olacağım. Video başlasın. Keyifli seyirler. sekiz adet efsun var. Arkadaşımıza atıyoruz. Mega arkadaşımıza. Şurada ne var? Bir bilezik var. Bana on delici lazım bilezikte dedi. Hemen şansımızı deneyelim. İlkini attık. Hemen baktık abicim. yirmi şeytan, yirmi mistik. Bilmiyorum. Onun ip absorbe falan da var ama kendisine soralım. İkinci efsunumuzu salladık hemen şöyle ardına. üç delici gelmiş. Ulan oğlum bu H P kendisinde var herhalde ya. Üçüncü efsunumuzu attık şöyle. Üçüncüye bakıyoruz. Bu sefer yani H P yukarı gelmiş. bin H P çok kötü geldi ya. Ardına dördüncü efsunu salladım. Hadi oğlum on delici. beşi mi salladık? beş salladık herhalde. Şuradan bin beş yüz H P on ork falan gelmiş. Yine çöp. Aynen bir, iki, üç, dört, beş. beş tane atmışız. Altıncıya geliyor sıra. Altıncıda ne gelecek bakalım. Altıncıyı da verdik. Abi iki delici gelip duruyor. Çok zor mu geliyor acaba buna Efsun'la? Son iki Efsun'a girdik. Birini attım bile kardeşim. iki bin E P geldi. beş E P absorbe. on delici lazımmış. Şartmış adama. Gelmiyor. Tekrar bir tane daha atalım. Sonuncuyu da atalım. Hadi bakayım şöyle. İnşallah gelmiştir. Yok abi. yirmi şeytan on ork çok kötü. Aşırı kötü. Kendisine teşekkür diyoruz. sekiz Efsun'umuzu attık. Gelmedi. Şey yapacak da bir şey yok yani. Gelmiyor demek ki. Zor gelen bir Efsun. Bileziğe zor Efsun geliyor. Çünkü yohara item büyük ihtimal ondandır. Zorluk parşömeni düşürdük. Bir adet yaptık yani beş metinden. Şöyle atalım yavaş yavaş başlayalım arkadaşlar. İlk zorluğa geçtik. Vahşi yüzbaşı devam edecek mi bakalım. Devam. Okeyimizi alalım. İkinciye geçelim abi. Ok reisimiz geldi. Bunu da kestik. Devam ediyoruz. Şu sandığını da alalım. Üçüncü sınav metninden ne çıkıyordu? dokuz kuyruk. Bunu da hemen kesiyoruz şöyle. Bir metin daha geldi. Sandığını da aldık. Devam. Bundan güçlü buz cadısı geldi. Hemen keselim. Hemen keselim. Cadımızı da şöyle düşürüyoruz hemen arkadaşlar. Düşsün bakayım. Hop cadıdan da düştü. Şöyle dijital taşı düştü. Cennet küpe var. Hiçbir para etmiyor gibi. Bu ejder mi la? Bu fazla vuruyor çünkü.
He bu şey tamam dur. Bunu da hemen keselim abi. Generalimiz geldi. Generali de köşeye çekelim. Generalimiz de bitti şöyle ama metin atmadı. Burada artık Emre dur dedi. Yeter dedi. Olmadı. Başarısız. İki adet Efsun'umuz ve bir adet Titan var. Arkadaşımızın şurada. Buna Efsun deniyoruz. İki tane şansı var. Bakalım güzel bir Efsun gelecek mi? İlkini attım bir de. Bir bakalım abi. Değişmelik gelmiş. <laughs> Çöp olmuş. Sonuncuyu da deneyelim hemen. İkinci Efsun'umuzu hemen şöyle alttan vuruyorum. Güzel bir Efsun gelecek. Hissettim. on beş blok var. altı zeka var. Yarı yok. on beş blok on yarı istemişti. Gelmedi. Ama zekası da var. Bloğu da var. Şimdilik kullanabilir büyük ihtimal. Arkadaşımıza veririz. Güzel Efsun. Artı sekiz bir zehir kılıcı geçti elimize. Demirci vuracağım. Bakalım geçecek mi? İki tane şansı var. Aslında tek şansı var da geçmesi için. Olmasa zaten deneyeceğiz. İleride de deneyeceğiz. Sürekli dokuza deneyeceğiz. İnşallah bizi fazla yormaz. Çok ona mal etmez kendisini. Toplamda beş, yirmi beş, otuz falan verdik. Tekte geçerse çok güzel kar bırakıyor. Geçmezse canı sağ olsun. Şöyle bekleyelim. Attım geçti. İyi düştü. Hemen sekize deniyoruz. sekize geçti. Hemen ardına hızlı bir şekilde dokuz. Bak kapattık la. Tüh geçecek gibiydi. sekizden gire düştü. İyi.
Bence onun ilacı parşömen.
Bir sekiz daha olmadı. Gitti kanka, gayrı düştü.
Onun ilacı parşömen.
Geçmiş olsun, bu feci düştü diye toplarsa şerefsiz. Ejderi yapalım dedik krallar. Niye derseniz bir tur attık mı? İki tur attık pardon. Şöyle iki tane alev attı. Pazar attım hemen. Üç tane de efsun attı. E, biletleri topladık. Dört tane hakkımız var. Dördüne de gireceğim tabii ki de. Hasarı falan da gösteririz. Önce yükle diyoruz. E, şu yetmiş diye seçiyoruz. Yükleme tamamlandı diyor. Bu da tamamlanmıştır inşallah. Gir diyelim. Evet. Henüz giremezsin. Önce bir aşama. Pardon. Aşama oluştur. Evet diyoruz. Ee, ne diyor? Yükle baba. Hadi baba. Yükle yükle. Ha, yüklemiş abi. Aşama oluştur diyoruz. Evet diyoruz. Kaydımızı alıyor. Bunu hemen seri seri yapıyoruz arkadaşlar. Gir diyoruz. Evet tıklayalım. İtemlerimizi taktık. Şimşek hiç yok arkadaşlar itemlerde. Şimşek sıfır. Öyle giriyoruz. Zaten iki çar giriyoruz. Sürekli iki çar sokuluyor zaten. Arkadaşlar öyle denemesine giriyorduk. Bugün böyle yapalım dedik. Sıkıntı yok. Şunu da takalım. Pet Pork'u çağıralım. Şunları da basalım baba. Biraz yaşam harcıyoruz tabii ki ama yapacak bir şey yok. Çünkü şimşek sıfır. Şimşek sıfır olduğu için sıkıntı çekiyoruz. Metinlerimize dalıyoruz. otuz bir K giriyor metinlere. Güzel hasar. Birazdan da ejdere de vururuz arkadaşlar. Onu da tabii ki göreceksiniz. Buradan bir geç bakayım. Ha, şöyle metinlere. O da bir otuz beş, otuz otuz beş K falan vuruyordur metinlere tahminimce en az.
Sonuçta hava kılıcı var. Ve şey hava kılıcı var. Bir de mükemmel yakutu var aynı. Bir de mükemmel yakut var. Şöyle köşeye çekelim. Saniyemizi tuttuk arkadaşlar. Ejder'e başlıyoruz. Şöyle hemen daldık biz de. Pardon, dur dur dur. Bir de böyle sektirme sıkıntısı olmasa çok güzel olacak. Hasarımız şöyle yirmi iki yirmi üç K'larda. Arkadaş da otuz K diyor da pek inanmadım yani otuz K attığına. Atabilir tabi canım. Niye atmasın? Bizim hasar böyle e, saniye tutuyorum dediğim gibi. Bakalım kaç saniye sürecek. Son canlarına geldik. Vallahi hiç yaşam da basmadık. Ejder onun üstünde olunca full ona vuruyor demek ki. Bize hiç hasar atmadı. Slot yok daha doğrusu. Slotlar çok vuruyordu bize. Hiç slotumuz yok yanımızda sağ olsun. Bakalım bir keselim şunu hemen, kaç sandık atacak. Yang atmıyor. Ee, burada yang istiyorsanız arkadaşlar yüz beş level olmanız lazım. Ve yanklı setinizi yapmanız lazım. Kaç sandık? iki, dört, altı, sekiz sandık. dörder tane düşmüş. Biz hemen üç turda atacağız. Sonunda kayda gireriz tabii ki ejderi keserken. Ve açımda yapacağız. Açımda da görüşürüz. İkinci ejderdeyiz. Süre tutmayı unutmuşuz. Şöyle başladık. Hemen süremizi de aldık abi. Bakalım kaç saniye sürecek. Ya da ne kadar sürecek. Şuradan eksiklerimizi tamamlayalım. Sanırım her şey basılı gibi duruyor. Eksiğimiz de yok. Buna da ejderi kesmek isteyen arkadaşlar deliciyi yüksek tutmalı. E, mesela bizim delicimiz kaçmış? Şöyle bir bakalım. yüz dört delicimiz var. Yani yüz on üstüne çıkarsanız daha çok rahat edersiniz. Bizde kusursuz yakut artı full S T R'li itemler olduğu için her şeyimiz S T R'li aşağı yukarı. O yüzden bu hasarları görüyoruz Ninja ile. Yoksa çok sıkıntı çekebilirsiniz. Yani yüz on üstü daha güzel olur sizin için. Ve kese dursun bakalım. Bir saniyemize bakalım. Yaklaşık kırk saniye oldu bakalım. Aynen kırk saniye oldu. Yaklaşık kırk beş saniye. Pardon. Bir dakika olmak üzere. Bir dakikası dolmak üzere. Şu an bir dakika doldu abi. Bir dakika iki, üç, dört. Evet, bir dakika beş saniyede kestik. Yani bir dakika beş saniye sürüyor iki kişi. Kaç sandık abi? iki, dört, altı, sekiz, dokuz sandık bu sefer. Ejderi bitirdik. Sandıkları açalım abi. Dediğim gibi daha yeni çok güzel çıktı. Bakalım buradan ne çıkacak. Hemen başlıyorum şöyle. Beyaz inci demir kutu abi. Seri seri açacağız. Demek ki daha <laughs> çok şans gülmüş abi bize. <laughs> İki tane alev attıydı anasını satayım. Şimdi hiçbir şey yok. İki de sen tıkla kanka. Yanımda arkadaş var. Bakalım onun şansı ne diyecek. Bari bir alev ataydı masrafı alırdık. Ya da Efsun. Böyle son iki, üç mü? Son üç sandık. Kan taşı bol bol kan taşı geldi. Beyaz inci son sandık kaldı ya. Görmedin mi onu?
Pok çıktı. Ne abi bu? Dur oğlum, bir kılıcı görecektik la, kılıca bakacaktık. Gel buraya. Dur kılıcı bir koy, bir saniye bekle. He, tamam. Dene bakayım şansını. Gelmiyor abi ya. Vallahi Allah. Duramıyoruz ya. Kabul basmadı ya. Biz hızlı davrandık bu sefer. Ay yine kaçtı. Getir getir getir. Son. Son abi. Kaptık kaptık. Kapamadık gidiyoruz. Kaptık. Olmadı abi, yapamadı. Çok bekledi. Kaptık. Olmadı. Hadi geçmiş olsun. İtem alamadık abi. Elimizde tılsım kalmadı yani kullanabileceğimiz hasar arttıracak. beş tane kutumuz var, mücevher kutusu. Deneyelim dedik. Şöyle ilkini açtım. Bilgelik çıkmamış olsun. Başka bir şey istemiyorum. Bilgelik istemiyorum. Bu ne lan? Tüh, yüzde on canavar elli X P yedi gün. on canavar. Kafayı yersin ya. Bununla hasar manyağı oluruz biz. Bunu geçelim. Bir tane daha açalım. Şöyle bir tane daha tıkladım. Bu sefer güzel bir şey görün ya. Hadi bakayım. Nazar tılsım. on beş gün istiyorum bak. on beş gün. Hop. Neyse yedi günmüş. Güzel. Nazar iyi oldu. Bayağı iyi oldu. Değdi yani. Buna bir üç yüz elli hep vermiştim beş tanesine. Değdi. Şimdiden yani daha üç tane daha var. yedi günlük çıkarttık. Silah denemesi için geldik. yirmi adet malzemelerimi topladık. Her şey var. Sadece hançer üretim malzemesi aldım. Yani hançer deneyeceğiz. Vallahi bilmiyorum artık bizi neler bekliyor. Şöyle e, silah diyoruz. Yılan silahı. yirmi adet tam denememiz var. yüzde elli şansımız varmış. Öyle dediler bize. Ben bilmiyorum tabii ki de. İlk öncelikle bir tane denedim. İlki yanmış arkadaşlar. İkinciye bakalım. İkinci, ikinci de yandı. <laughs> on tane geçerdiler de inşallah geçeriz yani. Bir tane geldi. Şöyle bir tane. Üçüncü de bir aldık. dörtte iki oldu. Bir tane daha yandı. Devam. Bas bakayım. dokuz tane kaldı. dört, üç ya da dört geçti daha. Devam. Bas bas bas. <laughs> İyi iyi sen bas kanka. Benimki geçmiyor anasını satayım. Ben hepsini yaktım. Adam hepsini geçiriyor ya. Güzel. Devam. dört kaldı değil mi? dört kaldı. üç. iki kaldı. Hadi bakayım bir tane daha geçer. Ee, hadi bakayım. Sonuncuyu da deniyoruz. O da yandı. Kaç geçti? Bir bakalım abi. iki var. dört, altı, sekiz, on. Hep on mu geçiyor bilmiyorum. on tane geçmiş. Şimdi hepsini bakacağız. yirmi adet denemeye tam altmış beş won gitti arkadaşlar. on tane silahımız var. İlkine bakıyorum. Hadi bismillah. İlki çöp. İlki bayağı bir çöp gelmiş. İlkini geçtik. Hissetmem lazım, hissedemiyorum. Sen bak. Sen bak. İkinciye bakıyoruz abi. İkinciye istediğine bak. Bir tane bak. üç ort bir X bir bonus. Bu da çöp abi. Bunu da ayırdık. Bir tane de ben bakayım şöyle gözüme kestirdiğim. Şuna geleyim.
Mistik beceri geldi. dört beceri mistik. Bir tane daha baktım böyle gelmiş abi. dört tanesi çöp oldu. Sen bak kanka. Senin elin uğurlu, çok geçirdin. Bir metin taşı, saldırı hızı. Bayağı bir çöp geldi. En çöpü bu mu lan? Hepsi çöp. Yani insan canavar bayılma çöp. Sıradakini geçelim. Hop. Allah belanı versin ya. dört dört gelse çok iyiydi.
Fayda ne orada?
Vallahi bir metini de vardı lan. Niye dört dört gelmiyorsun sen ya?
Bırakmıyor mu?
Yetmez kanka ya. Lan dört dört gelse vallahi bir de patlayan olsaydı parayı kırardık ya. Çok ucundan kaçtı. Ah, ah içim yandı. Bakayım patlayan mıymış? Patlıyor da anan avradını ya. dört dört, dört dört hiç görmedik.
Görürüz. Göreceğiz. Üçün birini alacağız.
<laughs> Son dört silahımız yok. Son üç silahımız kaldı. Vallahi ucundan kaçtı. Çok kötü oldu bizim için. Bir tane daha baktım. Bu da çöp. Sonuncuya sen bak kanka. Son iki kaldı. Hadi bakayım. Bir tane dört dört görelim. Hiç göremedik abi. Vallahi bu da çöp. Bir tane işe yaramayan bir şey çıktı yani. Bu hiç işe yaramıyor da ben bunu kendime basıp kullanma şansım var. Hem canavar hem metin meleği de yapıyoruz. İşimizi görebilir. Sen bak kanka sonuncuya. Sonuncu sende abi. Sonuncu aha da oğlum bunda şey bile yok. <laughs> Ortalama bile yok. <laughs> Neyse. Silah denemesi bayağı bir çöp oldu arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ee, şansımız şundan yana gülmedi. dört dört olsa çok güzel olacaktı. Hidra sandığı açacağız. Arkadaşlar şöyle bir şeyine girdik. altı won ediyor hidra sandıklarının tamamı. Metal çıkarsa metali götürüyor. Çıkmazsa won'un yarısını geri kendisine iade ediyorum. Kendim kastım sandıkları. Olay tam dediğim gibi anlamışsınızdır. Hemen başlayalım abi. Süs taşı, kutsama kağıdı, kutsama kağıdı devam. Kötü ruh çıktı. Devam edelim şöyle. Kem göz. Kem gözlere çarpı koymuşlar bu arada. Bol bol süs taşı geliyor. İki dikey alan dedi. Şöyle geçelim. Oğlum ama şey attı la. E, neydi? Süs taşı attı. Hep süs taşı atıyor bize. Protein lokması devam abi. Cadı çıktı atalım. Atmasak iyiydi arkadaşa vuracak şimdi. Şuradan devam edelim. Süs taşı, duygu çantası, general. Güzel güzel. Kutsama hidranın yüzüğü. Abi şu iki dikey alandan bıktım. Duygu çantası geldi. Hakim kuşağı asil geldi bir tane. O idare eder mi? Edebilir.
Aha bir tane metal geldi. Kurtardı parasını abi. Her türlü parasını kurtardı ve daha açılacak sandık da var. Şöyle bir devam edeyim bakalım. Kutsama kağıdı tekrardan. Bilgelik mücevheri, mavi inci, bilgelik, kan kırmızı. Devam şöyle hop hop. Geçit biletinde kaldı. Güzel geçit biletleri bize iyi oluyor aslında. Bir tane metal attı. Aha öldük. Dört kötü ruh. Başka da bir şey yok adam akıllı. Tekrardan ejdere geldik. Şöyle nereden? Gir diyelim aynı. Evet diyelim, içeri kendimizi atalım. Şuradan savaşı başlat diyoruz abi. Ejder'e hemen şöyle girelim. altı tur atacağız. altı turun sonunda sandıkları söyleriz ama ilk turu beraber keselim. Şöyle dur bakalım. Ejder düşmek üzere abi. Hemen düşsün ve sandıklarına bakalım. iki, dört, altı, sekiz, on tane atmış. Biz bir hemen altı tur atalım. Sonunda sanırım açarız sandıkları. altı turu bitirdik. Toplamda kaç sandık? Ee, yirmi beş, yirmi sekiz, yirmi sekiz, yirmi sekiz, elli altı tane sandık atmış. Toplam turlarda altı turda yarı yarıya bölüştük. Bir won maliyetimiz oldu. Bakalım içinden bir şey çıkacak mı? İlkinden üç Efsun geliyor. Güzel başladı. İyi başladı zaten. Yani o Efsun her şeyi bitirdi abi. Bir tane daha alev alırsam çok güzel olur. Şöyle seri seri açayım. Demir kutu mavi inci olmaz. Bol bol demir kutu at kardeşim. Zaten demir kutu eksiğim var benim. Daha aynı yere atıyorduk yani demir kutuları. Evet. Ne çıktı? üç tane Efsun çıktı. Başka da bir şey çıkmadı. Değil mi? Aynen. üç Efsun'da yaklaşık yetmiş M'den iki won yapıyor. bir won verdik. iki won aldık. İdare eder. Videomuzun da burada sonuna gelelim. Buraya kadar izlediysen bir beğeni atıp kanala da abone olursan çok sevinirim. Artık diğer bölümde görüşmek üzere. Kendine çok iyi davran.